15-19 Ekim tarihleri arasında GİSBIR ana sponsorluğunda Bodrum Limanı'nda düzenlenen Bodrum Boat Show fuarına 200'ün üzerinde tekne ve 500'den fazla marka katıldı. Ve işte bu da fuarın fiyat performans açısından en verimli teknelerinden biri WST 8.50. Westhan Yacht'tan neredeyse bir araba fiyatına alınabilen WST 8.50, ilk bakışta ufak görünse de konfor ve donanım açısından hiçbir eksiği yok.
8.5 metre olması hem bir avantaj hem de bir dezavantaj oluyor. Şöyle, şunu da şöyle açıklayayım. İnsanlara küçük gibi geliyor ama bu tekne muadillerine göre oldukça geniş bir teknedir. Teknenin içinde kendiniz de görebilirsiniz. Oldukça geniş bir kullanım alanı var.
Ana kamarasında bir adet iki kişilik, bir de tek kişilik 2 adet yatak bulunan teknenin baş ve kıç tarafında bulunan masalar da ters çevrilerek yatağa dönüştürülebiliyor.
Biz Westhan Yacht olarak 8.5 metre eninde ve 3.25 boyunda bir 8.50 modelimiz mevcut. Bu teknede toplam 3 adet masamız var. Bu masaların hepsi elektronik bir şekilde aşağı doğru inip yatak olabiliyor. Ayrıca bir adet master kabinimiz mevcut. Master kabinin içinde de bir büyük bir de küçük yatağım var.
Kamaranın solunda ise içinde duş başlığı olan küçük bir banyo var.
Evyem, çift gözlü ocağım, buzdolabım, derin dondurucum, ses sistemim mevcut. Teknenin içinde ekstra mobilyalar vardır. 9 inç smart ekranı vardır. Ki ben standartta 7 inç balık bulucusuyla beraber zaten veriyorum. Genelde bunu başka üreticiler opsiyon olarak sunuyorlar. Ben bunu direkt konfor açısından müşterimize sağlıyorum.
Teknenin kullanımı da son derece rahat.
Teknenin içindeki bütün elektronik donanımları kendi tasarladığımız kontrol panelimizden kontrol edebiliyorsunuz. Işıkları açıp kapatabiliyorsunuz, çapayı salabiliyorsunuz, masaları kontrol edebiliyorsunuz. Tekneyi tamamen sizin istediğiniz şekilde tasarlayabiliyorum, size özel üretiyorum. Teknenin içindeki her şeyi siz kendiniz belirliyorsunuz. Neyin nerede olacağına, renklerine, desenlerine, mobilyanın türüne.
Westhan Yacht 8.50, yaz boyunca 5 yıldızlı otellere bütçe ayırabilecek olanlara tek bir plajda sıkışıp kalmadan civardaki koyları ve kıyıları keşfederek konaklama imkanı sunuyor.
İstanbul'dan yola çıkan birisi Çeşme'ye veya dilediği bir noktaya çok rahatlıkla gidebilir. Bunu yapan müşterilerimiz de var. Örneğin biz Seferihisar'da üretim yerimiz. Seferihisar'dan teknemizi attık. Müşterilerimiz Edirne Enez'e yolculuk yaptılar teknemizle beraber.
Ortalama hava da biraz kötüydü. 4 gün gibi sürdü ama konaklaya konaklaya gittiler. Hani direkt tek nokta olarak değil de birazcık da tatil gibi gördüler yolculuğu. 4 gün sürede Seferihisar'dan Enez'e kadar gittiler. Teknemde standart donanımında 250 litre temiz su, 250 litre pis su, 250 litre de yakıt tankım bulunmakta. 250 litre yakıt bugünün şartlarında ortalama 14-15 bin TL gibi bir rakama rahatlıkla dolabilir. Bununla da ortalama seyir hızım 250 beygirlik bir motordan bahsediyorum. 250 beygirlik bir motorla 17-18 mili rahat ortalama seyir hızında görebilirsiniz. Bu hızda da ortalama 30-35 litre yakar. Bu da demektir ki 7-8 saat boyunca tekneyle hiç durmadan seyir alabilirsiniz.